Selamünaleyküm arkadaşlar. Kaldığımız yerden tasavvufi yorumları işlemeye devam edeceğiz. En son sizinle Yeseviliği işlemiştik. Şimdi de Kadirilik ve Nakşibendiliği birlikte işleyeceğiz. Bunun için kitabımızdan sayfa 198'i açalım. Kadirilik çocuklar Abdülkadir Geylani'nin görüşleri etrafında oluşmuştur. Bu ismi daha önce mutlaka duymuşsunuzdur. Çünkü Türkiye'de de yer alıyor bazı kolları. Bağdat'ın Geylan köyünde doğmuş ve 1166 yılında Bağdat'ta vefat etmiştir. Temel ilkeleri nedir? Kur'an-ı Kerim ve sünnetine tabii ki uymak esastır. En ayırt edici özelliği yoksullara yardıma koşmaktır çocuklar. Bu ayırt edici bir özellik olduğu için denemelerde çıkabilir. Verilen sözde durmak, günahlardan sakınmak, alçak gönüllü olmak önemlidir. Sadaka vermek tabii ki en önemli maddelerinden bir tanesi. Dilini yemine ve bedduaya alıştırmaması gerekir bir insanın. Ve kişi, tabii bütün tasavvufi yorumlarda genel olan bir şey vardır. O da dünya malına tamah etmemek. Yani genelde ahiret için çalışmak, dünya malına fazla önem vermemektir diyebiliriz çocuklar. <clears throat> Kadirilik de aynı zamanda nefis temizlemek için Allah'ın bir takım isimlerini zikredilmesi, Peygamber Efendimiz'e bol bol salavat getirilmesi de ayrıyeten önem verilmiştir. Çocuklar Nakşibendilik ise Bahaeddin Nakşibendi'nin görüşleri etrafında meydana gelir. Türkistan'dadır çocuklar. Türbesi Buhara'dadır. Zaten kendisi de orada doğmuştur ve 1389'da da vefat etmiştir. Genelde Anadolu, Hindistan ve Türkistan'da yaygındır. İmam-ı Rabbani ve Mevlana Halid Bağdadi önemli temsilcileri arasında yer alır. Temel ilkelerini görelim. Kökeni Hazreti Ebubekir'e dayandırılır çocuklar Nakşibendiliğin. Gene nefsini temizlemek için bol bol zikir, Allah'ın çok anılması ve hatırlanması gerekir. Tabii ki Kur'an'a ve sünnete bağlıdırlar. İyi ahlaklı insanlarla birlikte olmak önem taşır. Dünyevi isteklerden gene uzak durulmalıdır. Aslında genel olarak temel özellikleri aynıdır çocuklar tüm tasavvufi yorumların. Yani birçok, daha doğrusu şöyle ifade edeyim, birçok benzer özellikleri vardır. Bazı yerlerinde ufak nüanslar olabiliyor.
Nakşibendiliğin en önemli ilkesi de halk içinde hak ile beraber olmak. Yani kalabalıklar içinde dahi olsan Allah'ı zikretmeye, onu hatırlamaya devam etmek. Nakşibendiliğin kökeni Hazreti İbrahim'e kadar dayanır değil, Hazreti Ebu Bekir'e kadar dayanır olacaktı. Kadiriliğin en önemli özelliği yoksulların yardımına koşmaktır. Doğru. Türkistan ve Hindistan'da Nakşibendilik daha yaygındır. Doğru. İmam-ı Rabbani Nakşibendi'nin en önemli temsilcilerindendir. Doğru. Hatta İmam-ı Rabbani'nin Mektubat adlı bir eseri vardır çocuklar. Geylani'nin görüşleri etrafında şekillenen yorum nedir çocuklar? Kadirilik. Türkistan'ın Buhara şehrinde doğan İslam alimi kimdi çocuklar? Nakşibendi. İmam-ı Rabbani ve Mevlana Halit'in de olduğu fıkhi yorum Nakşibendilik. Aslında tasavvufi yorum denilecekti burada. Nakşibendiliğin kökeni neye kadar dayandırılıyor? Hazreti Ebu Bekir'e kadar, Hazreti Ebu Bekir dönemine kadar dayandırılıyor. Bunları dolduralım çocuklar. Yanda öğrendiğiniz bilgilerle Kadiriliğin kimlik kartını ve Nakşibendiliğin kimlik kartını evde kendimiz dolduruyoruz. Aşağıda verilen özelliklerin hangi tasavvufi yorumla özdeşleştiğini bulalım diyor. Yoksullara yardım etmek en çok hangisinde ortaya çıkıyordu çocuklar? Yesevilikte ortaya çıkıyordu. Kişinin dilini yemine alıştırılmaması. Bakın bu en çok Kadirilikte ortaya çıkıyordu. Nefsini temizlemek için Allah'ı anması da Nakşibendilikte daha çok özdeşleşiyordu diyoruz. Ve dersimizin burada sonuna geliyoruz. Herkese hayırlı günler.